Evet, Smart TV'mizde bir önceki videomuzda Wi-Fi'nin nasıl bağlandığını göstermiştik.
Ben mesela ilerledim. Çok şişim yoktu ağrısı ama biz
Ayarlar, ağ ve Ethernet yönet demiştik.
işte 6 sonra işte
Oradan da Wi-Fi password'ünü girip bağlandık. Şimdi Ethernet kablosuyla bağlantı yapıyoruz. Wi-Fi kapalı.
ağladım. Çok şey sıkı sıkı canım.
Hemen televizyonumuzdan gelen kablomuz. Herhangi bir yerine takabilirsiniz. Problem değil. Modemin herhangi bir yerine taktık. Genelde bir numaraya takarsanız daha iyi tabi.
Yemek biraz çiğneyemiyorsun, karıştırıyorsun.
LAN 4 burası. LAN 1, VLAN 4 deymiş. Şuraya takalım. Fark etmez.
Ondan
Taktık.
sıvı şeyler.
Şu an modem doğrudan takılı.
Oturamayacaksın, olmasın, Evet.
Tekrar kumandamızın ayarlar kısmına tıkladık. Ağ ve internet geldi.
Ondan sonra o şeyi çıkarana kadar, tamponları çıkarana kadar bir hafta sonra zaten şişman iyice başlıyor.
Tıkladık. Kablosu kapalı. Aşağıda Ethernet zaten otomatikman kendi bağlandı.
Bir haftaya kadar dinlenme.
Bir şey yapmaya gerek yok. Proxy ayarları yok.
Sonrası da işte tamponları çıkarıp ondan sonra zorlanabilirsin.
Bu da manuel tanımlanabilir. Gerek var mı? Yok. Ondan sonra IP ayarları kendi otomatik IP alıyor. Statik IP'niz varsa kendinize girebilirsiniz.
Tamponları çıktıktan sonra da zaten normal hayata dönmeye başlıyorsun yavaş yavaş.
Burada da herhangi bir işlem yok. Statik IP'yi kendiniz girebilirsiniz.
Bir ay sonra falan.
Mesela şu an otomatik boy 192 168 1 128 almış.
Nisan'a kadar vakti beklersin. Benim artık.
Yazdan zaten 192 168 1 1 de modemin kendisidir. Geri kalanlar kendi IP'si. Buradan Ethernet otomatik kendi bağlandı.
Sonra Melisa beni çok sıkmaya başladı.
Kablosuz kapalı.
Zaten benim huyum alıştı artık.
Kablolu bağlı olması daha iyidir arkadaşlar. Daha hızlı olur.
İşte uyuyordu falan böyle.
YouTube'a geldik.
O da insana göre değişiyor.
Hemen Bruno Mars'ın çok meşhur parçasını açalım. Genelde reklamı da geçelim.
Belki kullanabilirim yani mesela. Nasıl
Bir 5 saniyede size bu müziği izletmiş olalım.